Bu Get Grab Light oynuyoruz. Bu şey bayağı garip bu oyun. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bilgisayar gibi. <coughs> Zaten ilk bölüm çok kolay. Attım lan. Left. Ne? Diyor ki ne dediğini anlamadım. Ama yine de ben bunu buradan çıkarırım. İlk önce şunu şuraya. Ben bu bölümü önceden geçmiştim. Neyse şunu şuraya. Öğretiyorum hatta size oyunu nasıl oynayacağınızı. Bunu bak şöyle yapıyorum. Ondan sonra bak buraya getiriyorum. Hop. Olmadı. Nasıl yapacağız biz bunu? Bunu bak şuraya getir. Şunu şuraya koy. Bu böyle. Şu şöyle. Aha. Yaptık. Bak bu en zor. Ben bu bölümü geçememiştim. Bakın bu bölümden nasıl geçiyorsunuz? Bilinmiyor. Ben bu bölümden geçmiştim. Bundan sonraki bölümden geçememiştim. Şimdi ilk önce şunu şuraya getirip koymamız lazım. Bak şöyle bir stratejisi var. Bunu bak böyle getirip mümkün oluyor ama öyle değil. Önce bir şey yapmıyoruz. Bunu böyle getirip koyuyoruz. Bu yok orada. Biz şimdi nasıl yapacağız bunu? Küçük taşı götürelim. İlk önce şunu şu yerinden hareket etmiyor. Şu şöyle gelsin. Şu şöyle. Anam. Şu şöyle. Şu da şöyle. Ben bölümden sanırım geçmiştim. Bu bölüm kolaydı. Bakın şimdi o zaman şunu şuraya, şunu şöyle. Şimdi ondan sonra bakın tam bak bu bölüm bayağı zor. Bu şu geçiliyor mu? He. Yok çekemiyoruz, çekemiyoruz. Nasıl yani? Olmuyor ki bu.
Bizim ele ne oldu? Abi oyunda bug var. Ref basamıyorum hiçbir şey. Bakın böyle her şey hareket. Oyunda bug falan mı var? Neyse arkadaşlar, burada bir şey oldu. Bay bay. Ben bunu kapatamıyorum. Herhalde dokunmalarımı algılamıyor. Lütfen. Bir dakika, kapatabilirim. Ha, kapanmıyor. Bir dakika. Tamam, ben böyle bay bay diyorum.